Yani şunu demek istiyor. Hani bir ara diyorduk ya e, humanoid, yani yarı robot yarı insanlar çıkacak falan. Öyle bir şey demiyoruz artık. Deniyor ki normal bizleri robotlaştırıyorlar. Yani ayrıca robot yapmanın gereği yok. Huawei C E O'su benim amiyane tabir olacak, kusura bakmayın, e, kıvırdı. İşte daha şimdilik böyle bir şey yok, böyle bir durum yok, e, fazla overreaction, fazla reaksiyon falan filan dedi. O iş o kadar kolay değil dedi ama size son bir şey göstermek istiyorum. Şu benim cep telefonum. Şurada bir app var, görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu app'e basıyorum. Bir şey gösterdi mi?
Evet. Ne yapsınız?
Şeker.
Şeker.
Şeker. Bunu artık yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün şeker, nabız, tansiyon, ateş, her bir şey bir prototip. Yakında her şeyi gösterecek. Ama enteresan bir şey daha var. Şu anda bunu yaptım ya. Bu benim ofisimde bir arkadaşım laptopta bunu görüyor. Dünyanın neresinde olursa olsun. Yani siz karar verin. Hangisi <laughs> gelmiş mi? Bu biyotek değil de nedir bu? Bu biyotek. Yani şekeri, benim burada bir çip var. Deride. Bu başladı bile. Şunu çok prototip, önümüzdeki sene inşallah şey olur. Şöyle bir göstereyim, bu kadar.
Hı hı.
O zaman anlatırım.